Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İki haftadır video atamadım, onun sebebi <coughs> hastaydım. <coughs> Hala hastayım, yeni yeni iyileşiyorum. Neyse, bugünkü konumuz, içeriğimiz yani e, kaç yıl oldu? Büyük üç yıl falan veya iki yıl falan da olabilir. iki üç yıllık hesabı girmezsem ne olur? Hemen onu bakalım. Şimdi hesabı giriş yapalım. Şöyle bir giriş yapalım bakalım ne olacak. Ee, klan savaştaki bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Oha. Savaş yok bilmem ne yok. Ne oluyoruz lan? Yaklaşma. Ana köyüm beni tanımadı lan. Kılık değiştirmiş bir goblin anında tanırım. Ben goblin değilim dostum. Herkesin kaynakları çalmasını baktık. E, benimle dövüşmeden hiçbir şey alamazsın. Dövüşelim bakalım kanki şimdi. Şöyle bir yıldırım atalım. Sonra şuraya da bir <coughs> yıldırım atalım. Şöyle yıldırımlarımızı atalım. Şunu şuraya, şunu şuraya ve şuraya, şurada test olacak. <coughs> Şöyle ejderhalarımızı atıp şöyle hop daldık mı çok güzel bir şekilde. Şöyle de arkasına attık mı bizi bu köy ana daha veriyorlar. Bunu aldım. Bunu da aldım. Daha verecek mi acaba? Çok tuhaf lan. Oo, klan kaleden oo, hala verdi. İyi, güzel. Hoşuma gider. Şuradan balonları atalım. Abi çok güzel bir üçleme geldi. Tekrar verecek mi lan? Verir misin kanki? Allah verdi. At buna. Bu da ejder at. Buradan balon at. Üçledik. Basit. Ben goblin değilim dedim dostum. <coughs> Evet, dönelim bakalım ne olacak. <coughs> Vay canına. Bir gobline göre oldukça güçlüsün. Evet dostum, çünkü ben goblin değilim. Ama sen goblin değilsin. Demiştim sana goblin olmadığımı. Şey, şef, gerçekten sen misin? Evet benim kanka. Şükürler olsun. Geri döndün. Senin go seni goblin sandığım için özür dilerim şef. Sorun değil. Sen gittiğinden gittiğinden beri çok şey oldu. Haydi herkesin yanına gidelim. Gidelim bakalım. Uuu, hızlandırma bilmem ne bilmem. Bu ne?
Sen yokken inşaatçılar bir şey <coughs> şeyler inşaat etti. Etsinler. <coughs> Onaylamak için burayı imza <coughs> öksürükten okuyamadım. Neyse siz okursunuz. Okey. İnşaatçılar gelecekte yapabileceğimiz ilgili planları da bilmem ne geç. Ne laboratuvar hepsini okuyamayacağım kanka. Geç abi. Geç geç geç. Şöyle bu ne? Geç. Hadi bu köyü on bir bir mi? Oha on bir milyon. Tamam güzel. Birlikte geri dön. Tamam kanki zaten ordu var sanırım. Evet ordu var. Gerek yok. Şöyle bir toplayalım bakalım neyimiz var. Ne? Klan savaşının yer almak için önce bir klanı katıl. Lan ben zaten klandaydım. Ana. Aa, benim klanım doğru mantıklı olarak. seksen seviye yeni mi olmuşum ya? Neyse. Ee, şuradan bunu girebiliyoruz mu? Tabii ki de. Artık kazanlı çocuktasın. Klanın üyesisin. Geç geç. Biliyoruz kanki. Çok kötü. <coughs> Grip oldum. Dikkat edin siz de. Aa, ölersiniz. Ee, kraliçe atacağım. Alga be. Kışlı oluyorum. Tek kışlı kaldı garibim. Bu da mı full? Tamam burada ben bir şu on bir milyondan duvarlara basayım. Bas. Hop gel bakayım. Ee, şunu çıkar. Şuraya at. bir, iki. Tamam bunu da bas. Zaten full. Şöyle bir, iki. bir, iki. Yıldız bonus olduğu için fulleyeceğim duvarları. Nerede? Fullleyebiliyoruz mu? Fullleyebiliyoruz. Ve asıl olaya bak abi. Üf, Allah. Depo falan. Tamam çok güzel oldu bu ya. Ee, şöyle de burayı da fullledik mi? Abi ne kadar var? Abi çok ganimet var. Harcarız. Nereden gidelim buradan. Çıkalım <coughs> la. Fulliye fulliye. Hop hop. Bas bas.
Duvarları fullleyip sonra savunmaları geçelim. Ama birini tabii inşaatçıların kraliçeye vereceğiz. Topla. bir, iki, bir, iki, bir. Yetmedi. Ee, vallahi yetmedi. <coughs> Şöyle bir tekli köy buldum. Buraya büyük ihtimal üçleriz gibi mi geliyor? Çünkü savunmaları düşük. Oo. Abi hava patlatıcıların ikisi de orada. <clears throat> Onu barbar krallar falan alsak. Kraliçe. Şuradan dalalım. Kral atalım. Sonra kraliçe atacağız. Kraliçe bunu alır. Tek şu kalır. <coughs> Ondan son ejderhaları görünce balon atarız. Tam köy üç dedik. Bir dahaki e, ordu çıkar büyük ihtimal bir beş on dakika ama video çok uzun olacağı için bunu koymam. Bu arada iki yüz saat sonra klan savaşı başlayacak. Klan savaşı videomuz da gelecek pazar günü. Yok, cumartesi gelir. Bugün cuma. Bugün bunu atarım. Paz bu hafta yani üç video gelecek. Bugün bunu atarım. Klan savaşını atarım. Pazar günü başka bir içerik oldu, sürpriz olsun. Aga balon satma ya. Allah satıyorsunuz. <coughs> Buraya üç diyemedik. Harbi üç diyemedik. <coughs> Yani beklemeye gerek yok abi ya. Yani güzel ganimet. Kara iksir gerek yoktu. Hemen şöyle basalım. Şurada isteğimizi atalım. Aynen. Max seviye gelsin. Attık mı? Aa, başka ne var? Köyün etrafını temizleyip Demiştim. Kraliçeyi basacağım. Belki kralı da basabilirim. Kara iksir gitsin. <coughs> Bunun <coughs> şey var. Uf, altı yüz yirmi beş. Bundan başka bir şey yapacağız. Bundan başka bir şey yapacağız. Hatta bu Aralık Klan Savaşı'na katılsam yedi yüz sekiz yüz falan olsa tamam, güzel ya. <coughs> Tamamdır. Sıkıntı yok. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.